Merhaba değerli izleyiciler. Diyanet TV ekranlarında edebiyat yolculuğumuza kaldığımız yerden devam etmek üzere huzurlarınızdayız.
İsmail Bey çok okuyan, okuduklarını da esere, ürüne dönüştürebilen iyi bir yazardır.
Edebiyat okurken de bir yazara başladığımda eğer böyle beni mutlu eden bir yazarsa, en azından aradıklarımı bulabildiğim bir yazarsa bütün eserlerini okumuşumdur. İşte Jack London'a başlamışımdır mesela, tamamını okumuşumdur.
İsmail Bey'in hikayeleri de olmakla beraber Karlı Bir Gece Vakti beni çok etkilemişti. O dönemleri yaşayan bir gözle de okumak çok etkileyiciydi.
Yazar İsmail Özen ve okuru Halil Han'ın konuk olacağı Okuryazar, Pazar 14.30'da Diyanet TV'de.